Ve inanılmaz bir şekilde gözlerime inanamadım. Yo! Yo! Selam. <clears throat> Selam. Yok kızım da selam versin. Benim prensesim de selam verebilir mi? Hı? Kızımız ameliyat oldu. Kısırlaştı. Niye? Çünkü en son peşinde 3 tane... En son gördüğümde 3 tane erkek sıkıştırmış bunu. Dedim ondan sonra bunun kaçarı yok. Neyse. Çok zorlu günler atlattık. Bu açı niye bilmiyorum. Niye bu kadar yakınım onu da bilmiyorum. Saçlarım niye böyle hiçbir fikrim yok. Çekiyoruz mu? Çekiyoruz. Kedilerimi çaldılar. Kedilerimi çaldılar. Hem de hamile kedimi çaldılar. Hangi ünlü YouTuber hamile kedimi çaldı? Az sonra birazdan ayrıyetten videonun içine gizli kod vereceğim. O kodla da... Neyse. Hamile kedim vardı benim, hatırlıyorsunuz değil mi? Onu... Ama <laughs> dedektif Eren iş başına. Tabii ki buldum. Tabii ki buldum. Bulamaz mıyım? Bulmaz mıyım? Ben aylar, günler, haftalarca beklemişim. Ben acaba... Bir dakika. Bir saniye. Bebişlerimi acaba... Dur. Acaba başkalarına verir miyim ben bebişlerimi? He? Ha, bu kimin? Bu ne? Göbek mi bu? Bu göbek mi? Ben anne değilim, üzgünüm. Bu göbek mi? Bu göbek. Bu ne? Burun. Uyanır mısınız? Birazcık kalkar mısınız? Sen gözlerin açık mı uyuyorsun sen? Sen gözlerin açık mı uyuyorsun? Dur. Memeye gitme ben. Bağırma. Bunun da göbeği var. Bu da göbekli. <laughs> Bu çok zayıf. Bu aptal 5 tane yavru doğurmuş. Kedi. Bir tanesi ölmüş zayıflıktan. Yani evde doğursaydı daha mutlu olurdum ama ne yazık ki alıp götürdüler. Sen niye alıp götürüyorsun ki benim hamile kedim? Ama nereden bilsinler işte, iyilik yaparken nereden bilsin insanlar ne olduğunu. Dışarıda doğurmasın diye almışlar kedimi. Ben de buradayım. Seksi dudaklarımı gösterip duruyorum size de. Dışarıda doğurmasın diye almışlar kedimi. Ondan sonra sen doğurt orada. Allah'tan bakkal görmüş de. Birazcık tabii geç haber verdi bize. Doğumlarını kaçırdım. Ama olsun. Hepsi topaç gibi. Bir tek bu zayıf. İsimleri yok henüz. Aa, dur. Göz o göz. Çok küçükler. <laughs> İki kız, iki dişi, iki erkek. Suratları çok tombikti o. Bir saniye.
Hı, kimin suratı bu? Kim bu? Kameraya bak, kameraya. Ne? Ne? Efendim? Efendim? Hı. Ne? Ama çok nazlısın. Evet. Evet. Allah! Anneleri gitti gezmeye. Bu da bir diğer patatesimiz. Hepsi ayrı çirkin. Allah. Bu en çirkinleri. Bu bayağı suratsız çirkin bir şey olacak. Tipsiz bir şey olacak. Allah'ım el kadarlar. El kadar bile değiller. Keşke el kadar olsalar. Dur bakayım, aslında el kadarsınız. Ya da benim ellerim büyük, bilmiyorum. Oh, oh, onu uyandırmayayım. Bir tane daha var. O uyuyor. Bu kadar. Bunları göstereyim istedim size.